Bildirim alacaksın. Bu kadar. Basacaksın buna. Tümü diyeceksin. Bu çan aktif olacak. Anladınız mı? Mobil cihazlarda da var bu. Ben bunu en iyisi tümü diyeyim ya. Sevdiğiniz kanallara yapın bunu, unutmayın. Evet arkadaşlar. Of, heyecanlandım ya. Gerçekten heyecanlandım. Son 2 dakika. Bakalım ne gelecek. Evet. Hayırlısı uğurlusu olsun arkadaşlar. Uf, çok heyecanlıyım şu anda yine. Her zamanki gibi. Hiç heyecanım bitmiyor ya. Hiç bitmiyor yani. Of. Evet. Sanırım arkadaşlar şey yapma ihtimalimiz çok yüksek ya. Neydi onun adı? Siz söyleyin ya. Brawl Pass ve Brawl Talk'ta şey yapan böyle gelen kostümlerin çekilişini yapma ihtimalimiz çok yüksek Nono Live'da. Açıklama bölümünde Nono Live'ın linki var. Gidip mutlaka Nono Live'ın linkine ziyaret edin arkadaşlar. Muhtemelen bu yayını kapattıktan 5 dakika sonra Nono Live'da açacağım. Hangi kostüm gelecekse onlarla ilgili bir çekiliş yapacağım. Gelen kostümü size almanız için böyle şey vereceğim arkadaşlar. Play code falan filan vereceğim size. Kazanan kişiye, çekilişi kazananlara, ama bunu az sonra belirleriz zaten. Şu anda değil. Ama yapacağım yani, bilginiz olsun. Açıklama kısmında Nono Live'ın linki var. Kesinlikle gelin yani. Böyle ne bileyim 2-3 saatlik bir yayına gireceğim diye düşünüyorum ve ilk gösterim az sonra başlayacak. Evet, geliyor abi. Sonunda Brawl Talk geliyor. Brawl Talk'un gelişinden 2 saat öncesinden beridir yayındayız. Ve gerçekten heyecanlıyım açıkçası. Şu anda anlık olarak izleyici kişimiz sayımız 75 bine çıktı. 76 bine doğru gidiyoruz. Bakalım Brawl Talk'ta bizleri neler bekliyor, onu çok merak ediyorum. Ve şu anda abi vallahi merak ediyorum ya. Çok heyecanlıyım şu anda. Acaba Kupa Yolu karakteri neye benziyor? Her seferinde bir insan heyecanlanır mı ya? Çok enteresan. Her seferinde bir insan heyecanlanır mı? Evet, hadi. Hadi. Hadi başla artık. Başlar mısın? Abi başlar mısın? Lütfen başlar mısın ya? <laughs> Heyecanlan lan. Çoktan başlaması lazım. Lütfen başla. Lan ölüyorum heyecandan, hadi. Ya başla ama. Başladı. Başla. Başla. Oh be.
Nuri Alço müziği gibi. Ay. Evet arkadaşlar. Brawl Talk şu anda 2 dakika sonra başlayacak. Bize verilen görseldeki görselle aynı. Şu anda dışarıda neler olduğunu daha net görebiliyoruz. Bakın şu ekrana, şuraya. Burada bir Spike var değil mi? Evet, Spike'la ilgili bir kaktüs cinsinden bir şey var burada. Bu sağ taraflarda bir şeyler var. Biz uzay gemisinin içi burası. Geçen ayki güncellemenin bir tık benzeri olduğunu, yani onun uzantısı olduğunu düşünüyorum ben. Yani getirmedikleri, yapmadıkları bazı şeyleri de bu ay yapacaklarını düşünüyorum. Bakalım abi olay ne, nasıl gelişecek onu merak ediyorum. Hadi hayırlısı uğurlusu olsun. Hadi bakalım abi, tam ekran verelim artık yavaş yavaş. Hadi verdim bakayım. Okey. Kendimi küçültsem mi, ne yapsam? Kendimi küçülteceğim. Kendimi küçülttüm. Normalde küçültmeyi hiç sevmem ama küçülttüm. Brawl Talk özel kendimi küçülttüm. Evet, okey. Bir dakika sonra başlıyor. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bakalım neler gelecekmiş. Altyazı var mı? İngilizce otomatik. Türkçesi yok. Biraz daha bekleyip Türkçe altyazısı geldiği zaman da Brawl Talk'ta kalmak istiyorum ben açıkçası. Arkadaşlar Türkçe altyazı için Brawl Talk bittikten sonra 10 dakika daha beklememiz gerekecek. 10 dakika daha bekleriz, yayında kalırız. Türkçe altyazısına da bakarız. Ondan sonra yayını kapatırız, tamam mı? Bir yere ayrılmayın. Direkt gördüğünüz gibi gitmeyin. Türkçe altyazısını da sizle beraber bekleyelim bence. Ben öyle düşünüyorum. Evet. Ben direkt olarak şeye gireyim. Şu anda herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Talk geldi. Şu anda geri sayım başlıyor. Evet, geliyor şu anda abi, geliyor. Evet, inanılmaz. İnanılmaz. Brawl Talk geliyor şu anda. Safe değil, çok korumasız diyor. Çok fazla güvensiz diyor. Bakalım. Evet, enteresan bir uzay gemisinin içerisindeyiz şu anda. Biraz daha müziği kısmak istiyorum.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Okay, Frank, checklist time. Are we getting a new Trophy Road Brawler?
Yes.
New challenge for skin?
Oh yeah.
New competitive mode?
Mm-hmm.
Yeni
Should we just move on with that?
Buddy, it's about time.
kostüm için bir tane challenge gelecekmiş. Evet, bu ne?
Aha, tekerlekli. Bu ne lan? Robot bir karakter.
Long time no Trophy Road Brawler, right?
That's right. Stu is a sentient crash test robot and is used to test attractions in the Star Park.
Stu. Robotmuş.
However, as user studies have shown, people really like to see him crash, so he ended up being in a stunt show.
He's our new Trophy Road Brawler, and his main attacks are shots of pyrotechnics from his fingertips. And you think it's simple because they follow like a straight line. However, the twist is that it charges the super with only one hit.
Okay, and the super is a dash forward, short range, leaves a trail of fire behind it, and there's knockback.
O ne lan?
And that comes in especially handy when you play a game mode like Brawl Ball.
Max gibi ışınlanıyor la sanki. Çok enteresan.
True.
10.000 kupa. Size dediğim gibi 10.000 kupa da geliyor.
And he's free at 10,000 trophies in the Trophy Road, and he's also coming up with a skin called Superstar Stu.
10.000 kupa. Ve bunun bir kostümü geliyor. Superstar Stu.
And since we are talking about Brawl Ball,
We've partnered up with Paris Saint-Germain once again, and at the end of this month, you will be able to show off your awesome skills in Brawl Ball in a new challenge.
Yine Paris Saint-Germain. PSG Mike.
win 9 games and you get PSG Mike, lose 4 and you are out.
Evet, Paris Saint-Germain Mike.
Or not, because now you can buy some additional prize trophies.
PSG Shelly'den sonra aha bak bak bak, bizim konsept fikirde göstermiş olduğum gibi
Dani, Power Play is dead.
30 taş verip 2 hak daha alabiliyorsunuz
What? Why?
Because we came up with something better.
ona.
Power Play will be replaced by our new Power League, the new way to play competitive Brawl Stars.
Power League geliyor. Oha.
Forget trophies, you now have 19 Power League ranks and you start at Bronze 1, and the best players will end up at Master.
Oha. Ligleri varmış.
For the first season of Power League, we're going to place people into ranks based on their highest lifetime result in Power Play.
Bronzdan Master'a kadar.
You can only play solo or in a pre-made team of 3.
Solo veya takımla oynayabiliyorsunuz.
When you play solo queue, you're only playing against other solo players.
3'e 3 veya tek başınıza.
And when you're playing the team queue, you play against other teams.
Now, once you enter the matchmaking, the game mode and the map will be randomly chosen for both teams, and you have to win a best of 3 to actually win the match.
Oha, match bu şekilde arama varmış rastgele. Her girdiğiniz zaman karışık olarak kuşatma da gelebilir, savaş topu da gelebilir.
After the map and the game mode have been randomly selected, it's time for the brawler pick ban phase. First, there's a blind ban phase for both teams, followed by individual brawler picks by each player.
Banladığınız karakteri seçebiliyorsunuz bu ligde.
Each brawler can only be played once.
And after each match, your progress is defined by how tough your opponent is. The tougher the opponent, the faster the progress. And like Power Play, you also get star points at the end of the season.
Oha. Power League'de Star Points veriyor.
And besides star points, there will be exclusive seasonal rewards.
Power Point görevlerine ulaştığınız zaman.
For example, profile icons and something new, a skin purchase option.
Oha, bayağı Star Point var. 20.000 30.000 falan gördüm.
The first skin you can acquire is Smuggler Penny for 25,000 star points once you unlock the option in the season.
Smuggler Penny. Penny'ye yeni kostüm. Çok enteresan bir kostüm.
Now, the first Power League season will be a bit shorter, but after that, it will follow the same length as the Brawl Pass season, which is 10 weeks. And in every season, we will get exclusive rewards.
There's no limitations of games you can play per day in Power League, and Power League unlocks on the trophy road at 4,500 trophies.
Oha. Power League ve 4500 kupada açılıyormuş arkadaşlar Power League.
If you want more information about Power League, please follow our content creators for more information.
Önemli bu.
Whew, that was a lot, but there's more.
Hot Zone and Siege are coming to the map maker later in March.
Bibi is getting a skin called
Bibi Land.
Animated pins and more.
Bibi'ye
Thanks for watching. Hit that like and subscribe button and stay hydrated.
değişik kostümler geliyor hep.
Okay, Frank, checklist time. Are we going to have brawler named Kit? Are we releasing Brawl Stars 2?
Oha ya.
Teaming is required in Showdown. Do you like Ryan? Is Frank your real name? Spike is getting a voice. Do you like pizza? How about a Piper skin for Danny?
That would be great.
Arkadaşlar Türkçesini biraz bekleyeceğim ben. Türkçesini biraz bekleyeceğim. Ben güncellemeyi değişik buldum. Sevdim ama Power League biraz çok tuhaf ama ödülleri çok iyi. Ödülleri çok iyi.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Türkçesini de izledikten sonra arkadaşlar tamamen yayını bitirmek üzereyken Nono Live'da yeni kostümler için çekilişimiz olacak ama öncelikle Türkçesinin buraya gelmesini ben bekleyeceğim açıkçası. Altyazılar, Türkçesini bekliyorum arkadaşlar. Vay be, ben böyle bir şey görmedim. Bu kadar şaşıracağımı tahmin etmemiştim. Ben size demiştim bak. Something else var ya, something else buradaki. Bu something else çok önemli bir şey. Belki de Kupa Yolu karakterinden daha önemli bir şey demiştim size. Power League diye bir şey geliyor. Hayvan gibi bir şey. Bayağı iyi bir şey ya. Bayağı iyi bir şey. Çok değişik. Biz klan savaşı diye demiştik. Belki gelir falan filan. Power League neymiş la? Oha. Türkçesini beklememiz lazım arkadaşlar.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Okay, Frank, checklist time. Are we getting a new Trophy Road brawler?
Birazdan gelecek Türkçesi. Birazdan. Birazdan gelecek.
Yes.
New challenge for skin?
Oh yeah.
New competitive mode?
Mm-hmm.
Should we just move on with that?
Bunny, it's about time.
<clears throat> Vay be. STU. Nasıl okunuyor? Stu diye mi okunuyor?
Hello and welcome to Brawl Talk.
Okay, Frank, checklist time. Are we getting a new Trophy Road brawler?
Yes.
New challenge for skin?
Oh yeah.
New
Evet arkadaşlar. Brawl Pass'i nasıl buldunuz? Brawl Pass'i nasıl buldunuz? Güncelleme ne zaman geliyor abi? Güncelleme yani haberi geldiyse kuvvetle muhtemel çok sürmez yani zaten biliyorsunuz. 2-3 gün içerisinde güncelleme gelir. Yani güncelleme gelir de Power League ne zaman gelecek işte ne bileyim. Her şeyi anladık aşağı yukarı. Ben bir tek Power League'i anlamadım. Yeni karakteri nasıl buldun diyecek olursanız bir kupa karakterine göre iyi bir karakter yani uzun menzilli atıyor. Değişik yerlere anlık ışınlanmaları falan filan var. Yeni karakter Stu güzel bir karakter aslında.
competitive mode?
Mm-hmm.
Should we
Biraz bekleyeceğiz abi.
Bunu nasıl Türkçe'ye alacağım ben? Kupa yolu değil mi? Aynen kupa yolu. 10.000 kupada kupa yolu karakteri var arkadaşlar. 10.000 kupada kupaya özel. 10.000 sadece. Güzel bir karakter.
Hello and welcome.
Nerede ya abi bunun Türkçesi ya?
Hello and welcome.
Kapatıp mı açsam ya? Nasıl yapsam? Şunu da önümden bir alayım ben. Okey. Bir saniye. Şu linki kopyalayayım. Komple kapattım, açtım.
Hello and
Ya altyazı ne zaman gelecek ya? Spike Voice diyor. Spike ses gelecek yani. Dur bakalım abi bir saniye. Gelecek gelecek. Bir dakika.
Hello and welcome to Brawl.
Ben çok şaşkınım ya. Çok uzun da 4 dakikalık bir Brawl Talk yani hani. Bayağı bir şey anlattılar.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Okay, Frank.
Abi geldi. Geldi. Abi ne zaman nereye geldi bir dakika. Geldiyse bana niye gelmiyor? Niye bana bu kadar geç geliyor?
Hello.
Altyazılar gelmedi. Allah Allah. Güya YouTube Premium'um var benim ya. Altyazı gelmedi bana bir türlü. Bir dakika. Ne diyebiliriz buna? Gelsin bir bakalım abi. Ay pil seviyem gidiyor. Pilim bitiyor, pilim bitiyor. Hayır. Tamam.
Hello and welcome to Brawl Talk.
Okay, Frank, check
Allah Allah ya. Seçeneklerde. Seçenekler nerede? Seçenekler. Nerede seçenekler? Altyazılar. Altyazılar, otomatik İngilizce, seçenekler. Seçeneklerde başka dil yok ki, sıfırla.
List time. Are we getting a new Trophy Road Brawler?
Yes.
New challenge for skin?
Oh yeah.
New competitive mode?
Mm-hmm.
Should we just move on with that?
Bunny, it's about
Oğlum nerede bu altyazı ya? Otomatik çeviri.